Günaydın.
Öğrencilerimiz var. Devam edelim.
İyi dersler çocuklar.
Hani devam. Bilirsiniz. Geçelim buyurun.
Kusura bakmayın, cenazem var. Teşekkür ederim. Emeğinize sağlık. Güvenliğimizi de sağladınız. Her şey için teşekkür ederim. Sizin sayenizde herhangi bir korku olmadı. Emeğinize sağlık. Ee, güvenli bir şekilde karşıya geçtik. Teşekkür ederiz.
Buyurun devam edin. Geçin abla buyurun.
Numaralı yerde bir D bir Diyarbakır. on bir
Salla salla. Sallayın bana. Salla sen de salla. Tamam.
Sınıf sınıf alacağız. Öğretmene bilgi vereceğiz. O şekilde öğrencilere
Salla. Tamam.
Evet, alkışlar hiç susmasın. Büyükler için de bir alkış.
Özellikle çocuklarımızın bu alışma sürecinde e, güvenli bir şekilde okullarına girip çıkmaları için Bağcılar zabıtası olarak yardımcı oluyoruz. Özellikle de okulun girişlerine araç parklanmasına engel oluyoruz. Okul önlerinde ve okul çevresinde seyyar satıcılara kesinlikle müsaade etmiyoruz. Çocuklar e, biraz ürküyorlar araçlardan, geçmek istemiyorlar. Ağlayanlar dahi hatta oluyor. Ama zabıtayı görünce böyle neşeli bir şekilde, e, güler yüzle güvenli bir şekilde geçiyorlar ve çok da memnun kalıyorlar. Yani vatandaşlar bilhassa çok memnun kalıyor. E, veliler çok memnun kalıyorlar. Tabii bu da bizi gururlandırıyor. E, bu alışma sürecinde kesin devam edeceğiz. E, fakat e, yıl sonuna kadar hani ekiplerimiz yeterli olduğu sürece yine devam edeceğiz.